Çift terapisi yalnızca sorun yaşanılan ilişkiler için gerekli değildir. Merhaba, ben psikolog Ezgi Arıkan. Bu videoda sizlere ilişkinizi daha sağlıklı ve daha mutlu bir hale getirmek için çift terapisinin öneminden bahsetmek istiyorum. Gelin bunu birlikte keşfedelim. Çift terapisi, hayatı birlikte paylaşmak isteyen, evlilik öncesi hazırlığı yapan ya da evli çiftler arasındaki yakın ilişkiyi odak noktası yaparak ilişkiyi güçlendirmek, sorunları anlamak ve çözmek için çalışılan bir süreçtir. Çift terapisi, çiftlerin iletişim becerilerini geliştirmelerine, çatışmaları sağlıklı bir şekilde çözmelerine ve birbirine daha derin bir anlayışla bağlanmalarına yardımcı olmaktadır. Örneğin sık sık tartışıyorsanız, birbirinizi yanlış anlıyorsanız ya da ilişkinizde bir çıkmaza girdiğinizi hissediyorsanız çift terapisi size yeni bir bakış açısı kazandırabilir. Çift terapisi yalnızca sorun yaşanılan ilişkiler için gerekli değildir. Aynı zamanda ilişkinizi daha mutlu ve sağlıklı hale getirmek için de çift terapisi iyi bir fırsattır. Çift terapisi ilişkilerinde zorluk yaşayan her çifte yardımcı olabilmektedir. Ancak bazı durumlar özellikle vardır ki çift terapisine başvurmak için uygun bir zaman olduğunu göstermektedir. Bunlar iletişim problemleri, geniş ailede yaşanılan problemler, sınırlar ile ilgili problemler, sadakatsizlik, çiftlerin birbirine karşı sevgi ve ilgilerinin azalması, çatışmaların sık yaşanır hale gelmesi, geçmiş travmalar, cinsel problemler, duygusal veya fiziksel şiddet yaşantısı, boşanma veya ayrılma, çift terapisine başvurma nedenleri arasında sayılabilir. Özellikle boşanma sürecinde olan çiftlerin süreci en sağlıklı şekilde yönetebilmek ve yıkıcı etkilerini en aza indirmek için çift terapisine ihtiyacı vardır. Ayrıca yeni anne ve baba olmuş çiftler de güçlü bir aile dinamiği oluşturmak istediklerinde çift terapisine başvurabilirler. Her çiftin hikayesi farklıdır. Bu yüzden çift terapisi süreci tamamen ilişkinizin ihtiyacını özel olarak şekillendirmektedir. Çift terapisi ilişkilere birçok fayda sağlamaktadır. İlk olarak çiftlerin ilişkilerini daha iyi anlamalarını ve iletişimlerini güçlendirmelerini sağlar. Birbirlerine karşı olan empati, saygı ve güven duygularını güçlendirir. Çiftlerin arasındaki bağı güçlendirerek çatışmaları yönetme becerisi kazandırır. Yaşanılan zorlu ve sıkıntılı yaşam deneyimlerini ele alarak çatışmaların çözümlenmesini ve çiftlerin sağlıklı yönde değişimini ve gelişimini sağlamaya yardımcı olur.
Ve en önemlisi çift terapisi sizi bir takım haline getirir. Birlikte sorunları çözmeyi öğrenirsiniz. Bu sadece ilişkinizi değil, hayatınızın diğer alanlarını da güçlendirir. İlişki ve çift terapisi alarak ilişkinizdeki sorunları çözebilir, yeni bakış açıları geliştirebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.